Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ablam üniversiteye gidecek yakında ve onun onun tabletini aldık ve BAM! BAM!
Tamam. Göstermek ister misin?
Gördün, gördünüz mü lan? Hayır, bakayım. Ha, tamam ablanın gerçek yüzü.
Tamam, böyle koyalım.
<clears throat>
Tamam. Göstermek ister misin?
Ama sesi neyi? Ha.
Bu klavye diye.
Bu klavye. O bir şey.
Klavye.
Oha, iki tane şey nasıl aldın?
İki tanesi de tablet değil. Biri klavye, bir tanesi kendi normal tablet. Böyle.
İkisini de mi alacağım?
Evet. Hadi bunu açalım.
Bu benim olsun hayalim.
<laughs> Olmaz. Sana da alırız.
Neyse.
Ama sen zaten benim laptop, yani diğer bilgisayarımı kullanacaksın.
O bilgisayar, bu da laptopu farklı. Onun mouse'u falan var.
Evet.
Ama şimdi ablam nazikçe açıyor çünkü bir kız da ondan.
Hadi açalım.
Oh my god.
Çekmek ister misin bunu?
Bir isterim.
Böyle. Dı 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 da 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 da.
Da da dam.
Dur. Ee, bunu yanına koyalım. Al bakalım. Rengi nasıl?
Hmm, güzel.
Şarj kablosu da var burada.
Hmm, bakalım.
Çıkartma şimdi, dur. Burada bir şeyler bir şeyler bir şeyler var.
Bir şeyle bir şeyle bir şeyle bir şeyle.
Bunlara gerek yok.
Bir şeyle bir şeyle bir şey.
Şarj kablosunu al.
Aldım. Bu da böyle. Şarj kablosu, tabletimizi gösterelim. Böyle güzel bir rengi var.
Şimdi bunu geri götürelim.
Arkadaşlar benim tabletimin de rengi sarı.
Bu sarı değil ki, bu güzel bir renk.
Benim tabletimi diyorum ben ya.
Ha, okey. Tamam.
Bence çıkarayım.
Dur bir dakika, şu an çıkartma ablacığım. Ekranı çizilmesin bir tanem. Bunu taktığımızda çıkartırız, tamam.
Tamam. Oo, ah, hayalim gerçek oluyor galiba.
Bunu da kapatalım. <laughs> Ne yapıyorsun? Hoppa.
Oh, hayalim gerçek oldu. İnan ben çekmek istiyorum.
O kağıdı inşallah yere değdirdin.
YouTube'a YouTube'a video atıyoruz şu an. <laughs>
Lan! Ne oluyor lan?
Böyle bir şey çıktı. Böyle bir şey çıktı. Buna bence gerek yok.
Oo. Evet, evet. Bum bum bum.
Bak, hem tablet kılıfı hem de şey gibi düşün. Ee, değil mi?
Harbiden mantıklı.
Ha, bunu sen çıkartmak istiyordun. Hadi çıkart.
Nasıl, nereden?
Öyle yırtabilirsin.
Gir.
Biraz vahşi oldu.
Gir.
Bak şöyle, şu oku takip et. Evet.
<laughs> Biraz vahşice oldu. Neyse, yırmadım fazlasını.
Tamam, hadi takalım. Şimdi kamerası bu tarafa gelecek.
Bence şarja tak direkt. Bu nasıl çalışıyor lan?
Şöyle tablete yapıştırıyorsun öyle. Hadi bunu açalım.
Brawl Stars yükleyelim.
Evet, Brawl Stars yükleyebiliriz. Ama buna...
Daha koruyucu ekran, ekran almadık. Bak böyle. Ay dur, böyle değil tabii ki.
Abla bu arada ben bunda Brawl Stars videosu çekerim.
Tamam.
Sen ne zaman gidiyorsun üniversiteye?
Birkaç güne giderim yavrum.
Aga be. Ablam seni çok özleyeceğim çok ama Hüseyin abin gitti.
Ben de seni özleyeceğim ama
Ay Hüseyin abin gitti. O gelecek.
kalem açmak ister misin?
Onun yerine senin yokluğuna mı dayanacağız?
Dilimizi ne yapalım? Türkçe mi İngilizce mi? Türkçe yapalım.
Ya tabii ki Türkçe oğlum lan.
Türkiye.
Nasıl açılıyor lan? <laughs> Bu ne için?
Çok ilkel oldu. Tablet kalemi yavrum.
Tablet kalemi?
Hı-hı.
Ha. Senin çok.
Şey yaparız. Babanlar sana hat alsın. Telefonla beraber konuşuruz. Hmm, metin ve simgelerin iPad'de nasıl gözükmesini istediğini seçin. Ama tablet kalemi... Bir dakika. Tablet kalemi nasıl...
Tablet kalemi. Biyo. Biyo.
Bir dakika yavrum.
Biyo. Biyo.
Sence bu nasıl çalışıyordur? Biraz cahil hissettim kendimi.
Bak yapayım mı?
Ama çalışmıyor şu an.
Şöyle.
<clears throat> Ama çalışmıyor şu an.
Sürdür.
Dur. Dur dur dur. Geri geri.
Bu elli ol oluyormuş lan. dokuza bir geçiyor genci.
Tableti hızlıca ayarlayın.
Tablet hızlıca ayarlayın. Ninenle.
Aa, benim odamdan telefonumu dur ben getireyim. Bekle. Şunu şurada kalsın, bir şey yapma bu kaleme.
Tamam. Dur arkadaşlara göstereceğim laptopu. Şey ilk önce şeyi göstereyim. Tablet nerede? He. Dur. Alsan.
Yavrum.
Şey, bir dakika laptopu göstereceğim.
Dur yavrum.
Arka
Laptop. <laughs> Laptop değil, e, iPad.
A- arkadaşlar bakın laptopumuz böyle. Arkası falan filan.
Bir dakika şunu yapayım.
Yani güzel.
Apple hesabı, evet doğru. Okey tamam. Yaklaştırınca otomatik kendi ayarlıyor. Bence güzel bir özellik.
Evet. <laughs> Brawl Stars nasıl oynayacağız peki?
Yükleyeceğiz, bir dakika.
Düğmelerle mi? Neyle lan? Elle mi oynayacağız? Tabii.
Sıfır. Şu kodu bana söyler misin?
Sıfır dokuz dokuz
Hı hı. Tamam, gerek kalmadı, gerek, gerek devamı.
yedi dokuz sıfır.
Tamam <laughs> tamam tamam. <laughs>
<laughs> Laptop açıyoruz.
Kanaldaki en e, içe ne diyeyim? Verimli içerik.
Bence Yiğit Alp Çavdar'a abone olmalıyız.
Tabletin şifresini ne yapalım? Seninkiyle aynı olsun mu? <laughs> Ama o çok basit bir şifre.
Evet bence de. Dur söyleme takipçiler.
Söylemeyeceğim.
Ne?
<laughs>
<laughs>
'Cause I want you now.
Birkaç güne dediğin yani?
Bilmiyorum ki ablacığım. Birkaç eksiğim var. Onları tamamladıktan sonra giderim artık. Ama babanlar sana hat alsın, beraber konuşalım. Bunu açmak ister misin? Şarj başlığı.
Şarj başı nasıl açılıyor ben ne bileyim.
Açmaya çalış.
Ha, şuradan. Şuraya. Heh, tamam.
Ah dur.
Aa, tırnağım acıdı lan. Tırnağım da yok. Açmıyor. Biraz vahşice olabilir. Bu da öyle priz midir nedir işte abidik subidik şeyler. Bunu nasıl çıkartacağız lan? Ha. Abidik subidik. Alsana.
Dur.
Abla peki hani Brawl Stars yükleyeceğiz ya, yeni hesap mı?
Hı. Hayır, eski hesaplarımız.
Aga be.
Eski hesaplarımız gayet güzel.
Peki Cesur sıfır on altı şey var mı?
Bir dakika ablacığım. Evet var.
Oh. Oh, delireceğim şimdi. Seni çok ama çok çok. Ben bununla Brawl Stars videosu yarın çekerim.
Hı. Kabul et.
Çekerim değil mi?
Çekersin. Atarız sana airdrop'la.
Ne?
Airdrop'la atarız sana.
Nasıl lan? Ben çekeceğim bu kamerayla.
Hayır, buradan çekmeyecek misin benim tabletimden? Artık ikimizde tableti var. <laughs> Şu kılıfı bana vereceksin ama, değil mi?
<laughs> Yo.
Neden?
Sen de kılıf var ya.
Ama seninki daha havalı.
Olmaz.
Üniversitedeki en havalı kılıf benim olabilirdi.
<laughs> O yüzden buna bana vereceksin o zaman.
Bir dakika.
Bir dakika aşkım.
Android değil bizimki. iCloud yedeklemesinde.
Tak tak kapıda kim? Tak kapıda kim?
Hiçbir yedekleme yok.
Şu anda da.
Sürdür.
Bu arada kamerada net ses duyuluyor lan.
Olabilir. Başka bir aygıt. Bir dakika.
Bir dakika bir dakika sekiz dakika olsa.
Annenlere gidip birazcık sessiz olmalarını söyler misin?
Niye?
Ablam diyorum işte.
Niye niye?
Videoda çıkar.
Boş ver ya. Sanki dinleyecekler.
Bir dakika. Aa, Bluetooth'umuz açık değil tabii ki de o yüzden. Yo, açık. iPad bağlı diyor. Yapma yavrum, bir dakika.
sıfır x dokuz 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 dokuz.
Bu video biraz uzar, istersen kapat. Zaten açtık.
Yok.
Nasıl fikir? Ama zaten bir şey yapmayacağız. Şu an benim bilgilerimi tablete aktarmaya çalışıyoruz. Yapacak daha başka bir şeyimiz yok yani.
Neyse o zaman arkadaşlar.